Merhabalar dostlar, arkadaşlar yeni halka arzımız hayırlı olsun. yirmi beş Aralık iki bin yirmi beş, iki bin yirmi beş altmış altı Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınladı arkadaşlar. Bakalım nedir ne değildir. Bakın Meysu Gıda Sanayi ve Ticaret A Ş mevcut sermayesi yedi yüz elli milyon lira arkadaşlar. Yeni sermayesini sekiz yüz yetmiş milyona çıkaracak. Bunun yüz yirmi milyonunu bedelli şeklinde yapacak ki zaten bu halka arz oluyor arkadaşlar. elli beş milyon da mevcut ortaklardan satışıyla beraber toplamda arkadaşlar sekiz yüz yetmiş milyona çıkma hedefi var gözüküyor. Şimdi burada tabii ne kadar düşecek onu da hemen söyleyelim arkadaşlar. Kabaca bakın üç yüz bin kişinin katıldığını düşünürsek kabaca arkadaşlar beş yüz seksen üç lot düşüyor. Bu beş yüz seksen, biz bunu yuvarlayalım. beş yüz seksen yaklaşık dört bin beş yüz lira civarında bir para arkadaşlar. Para ayırmamız yeterli gibi gözüküyor. Tabii e, bunun daha onaylı izahnamesi gelirse arkadaşlar e, o zaman belli olacak. Biz sadece yüzde yüzünün küçük yatırımcıya gittiğini düşünerek bunu söyledik arkadaşlar. Belki yüzde ellisini, belki yüzde altmışını, belki yüzde kırkını verecekler. yüzde yüzünü vermeleri biraz zor gibi gözüküyor arkadaşlar ama yani maksimum dört bin beş yüz lira arkadaşlar. üç yüz bin kişi katılım gelirse herkese ortalama adetten gelme ihtimali olabilir. Hayırlı olsun dediğim gibi arkadaşlar, onaylı izahname gelince ne zaman halka arzı, kaç adet düşeceğini hemen söyleme imkanımız olur yeni videomuzda. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.